اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد وعلى أزواجه وذريته وعلى أصحابه وصحبه تسليما كثيرا وخرجنا من النار وأدخلنا الجنة معه برحمتك يا أرحم الراحمين يا ربي خلقت وستخلق كل شيء عدده كل عدد عدده دائما وأبدا فصل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا ربي في السماوات وما في الأرض ما لا يعلم وما يعلم ما لا يحصى وما يحصى كل ذرة كل ورقة كل قطرة كل نفس فصل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ورسولك حبيب الحبائب رسول الله صلى الله عليه وسلم خلقت وستخلق كل شيء عدده كل عدد عدده دائما وأبدا فصل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب بحرمة هذا الصلاة والسلام اشفع لنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واحشرنا معه وأدخلنا الجنة بجمالك اللهم اغفر لجميع أمته وارفع درجات نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي اذا دعيت به اجبت واذا سئلت به اعطيت وبكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك او استاثرت به في علم الغيب عندك ان تغفر لي ذنوبي وتقضي لي حوائجي وتفرج همي وكربي وتيسر لي امري وان تصلي وتسلم وتبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد Allahummeğfirli ve velidayya ve lilmüslimîn ve'l müslimât ve'l mü'minîn ve'l mü'minât el ahyâ'i Allah minhum ve'l emvât bi ya Muhammed'e Muhammed'in ailesine, eşlerine, soyuna ve ashabına rahmet eyle, bol bol selam ver ve onları bereketlendir. Bizi cehennemden koru ve rahmetinle onu ile birlikte cennete koy. Ey merhametlilerin en merhametlisi. Yaratmış olduğun ve yaratacağın her şeyin adedince, her sayı adedince, devamlı ve sürekli olarak ayrı ayrı Peygamber Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem sonsuz salatü selam eyle. Göklerde ve yerde bulunan, bilinmeyen ve bilinen, sayılamayan ve sayılan her şeyin adedince her zerre, her yaprak, her damla, her nefes adedince Ayrı ayrı Peygamber Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem sonsuz salatü selam ile Allah'ım habibin ve resulün olan sevgililer sevgilisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yaratmış olduğun ve yaratacağın her şeyin adedince her sayı adedince devamlı ve sürekli olarak ayrı ayrı sonsuz salatü selam ile ya Rabbi bu salavat-ı şerifin hürmetine Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem i bize şefaatçi eyle, onu ile beraber haşre ile bizi de işlerinde katarak cennetine ve cemaline nail eyle. Ya Rabbi bütün ümmetini affet ve Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem verebileceğin en yüksek dereceleri nasip eyle. Allah'ım! Sana dua edildiğinde kabul edilen, istenildiğinde ihsan eden ismi azamınla ve tüm güzel isimlerinle yalvarıyorum. Kendi zatına isim verdiğin, kitabında indirdiğin, kullarından birine öğrettiğin veya gayb ilminde yalnız kendine sakladığın her bir isminin hürmetine günahlarımı bağışlamanı, ihtiyaçlarımı karşılamanı, sıkıntılarımı gidermeni ve işimi kolaylaştırmanı diliyorum. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e, onun aline ve ashabına salat ve selam eyle, onu mübarek kıl. Onu yücelttiğin gibi İbrahim aleyhisselam ve aline salat ettiğin gibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve aline de salat eyle. Şüphesiz sen övülmeye layık şanı yüce olansın. Allah'ım beni, anne babamı, tüm Müslüman erkekleri ve kadınları, mümin erkekleri ve kadınları bağışla yaşayanlara ve vefat edenlere rahmet et ey merhametlilerin en merhametlisi dualarımızı kabul eyle